Eğitim ağından yeni bir haftada herkese merhaba. Bu hafta sizlere daha farklı konulardan bahsetmekten mutluluk duyuyoruz. Bakalım bu hafta bizi ne bekliyor? Umut. Bizi en güzel hayallerle birleştiren, düşündüğümüz andan itibaren bizi dış dünyadan ayıran bir kavram. Umudun ne anlam ifade ettiğini gerçekten biliyor muyuz? Her insanın kendisine ait umutları, gerçekleşeceğine dair bir inancı var mıdır? Öğrenmek. Öğrenmeyi öğrenmek. Bilgi. Uçsuz bucaksız bir derya. Peki bu kadar geniş olan eğitim sadece okul zamanı ile kısıtlanabilir mi? Tabii ki de hayır. Bundan dolayı hayat boyu öğrenme diye bir alan var. Bu hafta sunumumuzda hayat boyu öğrenme ve yetişkin eğitiminden bahsediyoruz. Bu hafta kitabımızı bitirmeye bir adım daha yaklaşıyor olacağız. Aynı zamanda yeni okuyacağımız kitabı da belirleyeceğiz. Ailenin eğitimindeki önemine dair bilgileri günlük yaşantımızda kullanmamıza yarayan bu harika kitabı kesinlikle izleyenlerimize tavsiye ederiz. Bu hafta yeni bir gündemimiz var. Katılımcılarımızın kendi alanlarındaki yeni gelişmelerinden bahsettiği gündemimizin adı ne oldu? Eğitim ağı hakkında daha ayrıntılı bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan yahut mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.